Evet Bey diyor, ben hiç bilmiyorum. İnternet oldu mu her yeri bağlıyorsun. Bağlanıyorsun. Sorun yok. İnternetten bu.
UFO'nun bile var. UFO bile var. Demek evet. UFO'lar bile bağlanıyor.
Bile var.
Ya bu tatilde var.
İnternet oldu mu her yeri bağlıyorsun. Bağlanıyorsun. Sorun yok. İnternetten bu.
UFO'nun bile var. UFO bile var. Demek evet. UFO'lar bile bağlanıyor.
Bile var.
Ya bu tatilde var.
Sakat kaldı. Önemli bir hani bir canlı
Kazım para gibi geçer. Kazım Murşit Kanunu.
İyi akşamlar.
Gaziemir Net yerel haber sitesinin tanıtım amaçlı bir toplantısını yapıyoruz. Hepinizi burada görmekten ben Levent Çağlarsu ve Gaziemir Net yazarları ailesi olarak çok mutluyuz. Hepinize ayağına sağlık. Hepiniz geldiğiniz için teşekkür ediyorum. Gaziemir'de 3 gün sonra yapılacak olan yerel seçimler öncesi Bu güzel ortamı yaratmanın vermiş olduğu mutluluğunu da hissediyoruz. Bu anlamda buraya gelen bütün siyasi parti temsilcilerinin bundan sonra Gaziemir'de internet ortamında bir halkın sözcüsü, halkın gözcüsü olmaya aday, Gaziemir'de yerel anlamda 3,5 yıldır görev yapan Gaziemir Net'i bundan sonra daha ileriye taşımanın mücadelesini edeceğimizi bilinmesini isteriz. Hepinize saygılar sunuyorum, sevgiler sunuyorum. Ayağınıza sağlık. İyi akşamlar diliyorum. Ben Sayın Belediye Başkanımdan da bir iki sözcük duymak isterim, lütfetmek isterlerse.
Bugün çok karışık. Şimdi bir yerden geliyorum.
Ama hepinize burada çok değerli hanımefendiler var, beyefendiler var, Sayın Kaymakamım burada, eski ilçe başkanlarım burada, aday adaylarımız burada.
Ama anlatacağım.
Hepinize gerçekten sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Ama Levent kardeşime bir şey söyleyeceğim. Ben asla Alo Levo demeyeceğim. <laughs> Alo Levo demeyeceğim. Türkiye'nin güçleri var. Yasama var, yürütme var, yargı var. Bir de basın var. Bir kere asla her şeye baskı olabilir ama basına baskı olmaz. Çünkü basın hep eleştiri yapacaktır. İşin doğrusu budur zaten. Yani doğasında bu vardır. Çünkü bizim gibi siyasilerin, bizim gibi kentleri yönetenlerin, ülkesini yönetenlerin yalakaları çoktur. Şakşakçıları çoktur. Kim bizi yönlendirecek? İşte böyle can dostları. Zaten benim hayatımı kaydırdı kaç kere. Ama hiç arkadaşlarımız, dostluğumuz bozulmadı. O da biliyor. O da bizi doğru yola sokmaya çalışıyor. Bu da başkanım eksiğim var demeye çalışıyor. Teşekkür ediyorum. Çok eski arkadaşım, çok eski dostum. Ama gene söyleyeceğim. 12 yıl öncesinde biz yanlış yönlendiriyordu. Treni devirelim diyordu. O zaman öyleydi ortam. Tabii emperyalist ülkeler ne yaptı insanları? MHP'li yaptı, CHP'li yaptı, komünist yaptı, Rusçu yaptı, bilmem ne yaptılar. Birçok bu ülkede gençler öldüler. Öldüler ama yani. Biz de o zaman bu emperyalist ülkelerin bu amaçlarına katkı koyduk. Bilmeden koyduk, genç yaşımıza koyduk. Ama şimdi Türkiye öyle bir Türkiye değil. Gaziemir öyle bir kent değil. Gaziemir aydın insanların yaşadığı bir kent. Türkiye iyi noktalara gelen bir ülke. Onun için Asla kavga yok. Asla vuruşma yok. Herkes bu ülkeye hizmet etmek için çalışıyor. Ama görüşlerimiz farklı olabilir, yaklaşımlarımız farklı olabilir. Ben inanıyorum ki Gaziemir'deki insanlarımız bu kenti geliştirmek için çalışıyorlar. Bizler öyle, meclis üyelerimiz öyle, seçilmiş insanlarımız öyle, bürokrasimiz öyle. Tabii son günlerde farklı şeyler olabilir arkadaşlar. Ben rica ediyorum hepinizden, özellikle siyasi arkadaşlardan rica ediyorum. Lütfen hiçbirbirimizi kırmamıza, dövmemize, yumruk atmamıza gerekli olan bir şey yok. 3 gün daha sabredin. Lütfen, lütfen Gaziemir'de olay olmasın. Gaziemir bir huzur kenti, gerçekten öyle huzur kenti. Aydınlık kafalı insanların yaşadığı bir kent. Şimdi göstermek istemiyorum. Aslında öyle bir düşüncem vardı. Sabah gece benim hakkımda, eşim hakkında, başkalarının hakkında isimsiz broşürler dağıtıyorlar. Ama şunu istiyorum ben. Eğer yürekliyseniz, yüreğiniz varsa, mangal gibi yüreğiniz varsa altına ablem koyacaksınız, isim yazacaksınız. Belediye başkanları yargılanabilir. Kaymakamlar yargılanabilir. Valiler yargılanabilir. Milletvekilleri yargılanabilir. Başbakanlar yargılanabilir. Ama bir şey söylüyorsanız, çünkü ben belediye başkanı olabilirim ama Halil İbrahim olarak, vatandaş olarak benim bir hakkım var kardeşim. Mahkemeye gitme hakkım var. Değil mi? Şimdi internetten de birçok suç yiyor. Ne deniyor kanunlarda? IP'sinden buluruz diyorlar. Ben 4 yıldır uğraşıyorum. Daha IP'nin bir tanesini bulamadım arkadaşlar. Her türlü iftira atılıyor. Ama benim bir mahkemem kaldı. Çalışan insanlar yargılanır arkadaşlar. İş yapmazsanız zaten hata yapmazsınız. Zaten de yargılanmazsınız. Ama biz Gaziemir'i getirdiğimiz noktayı biliyoruz. Aynı şekilde çalışmaya devam edeceğiz. Aynı şekilde bu kenti ileriye götürmeye çalışacağız. Aynı şekilde bu modern kenti Türkiye'nin incisi yapmaya çalışacağız. Hiçbir korkumuz yok. Çünkü ben vicdanen rahatım. Benim asla asla ayakkabı kutum olmadı, para sayma makinem olmadı, para kasalarım da olmadı. Hiç olmadı ama. Olmayacak. Çünkü ben şunu biliyorum. Dünyaya nasıl geldiysem çıplak olarak öyle gideceğimi biliyorum. Şimdi bana kızıyor bazı arkadaşlar, niye söylüyorsun diye. Benim oğlum üniversite mezunu, şu anda işsiz geziyor. Ben hangi birine desem ki benim oğlumu işe al, 5000 dolar alırlar ama. Çünkü ben belediye başkanıyım ya, yalakalık yapacaklar. Ama oğluma diyorum ki git kendi işini kendin bul diyorum. Çünkü aile terbiyemi öyle almışım. Ben Şah İsmail'in torunuyum. Hepinize saygılar.
Sayın Başkanıma çok teşekkür ediyorum. Tabii ki çok uzun yıllardan beri dostum olduğu için aramızda çok farklı bir iletişim var. Ben kendisini seviyorum. Benim abim, başkanım falan değil yani. Abim o benim. Hiçbir zaman da başkan falan olmadı zaten bize. Hep abilik yaptı. Bundan sonra da böyle devam edeceğine inanıyorum. Kendisine başarılar diliyorum. Ben buraya kadar gelmiş Gaziemir'in en büyük mülki amiri Sayın Şerafettin Tuğ beyefendiden de burada bir şeyler söylemesini istiyorum. Bir şeyler.
Evet. Saygıdeğer Gaziemirli beyefendiler, hanımefendiler. Bu arada tabii belediye başkan, burada belediye başkan adaylarımız var, parti başkanlarımız var. Hepsini saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Sevgili arkadaşlar, ben artık Gaziemirliyim. Çünkü 4,5 yıldır burada yaşıyorum. Sokağını biliyorum, bakkalını biliyorum, manavını, yufka nerede güzel satılır onu biliyorum. Neden bunu anlatıyorum? Biz birçok arkadaşla ben bir şekilde hasbihalimiz oldu, işimiz oldu. Gaziemir öyle bir yer ki şu anda İzmir'de farklı bir yer. Gaziemir 130 bin nüfuslu, adrese dayalı kayıt sisteminde bir yer. Ancak İzmir'in genelinde %40 İzmir'de yaşarken Gaziemir'de bu oran %30 nüfusa kayıtlı. Bunun anlamı şu: burası çok fazla son dönemde göç almış bir yer. Ve bu göç alan yerde de biz bir şey oluşturmak zorundayız. Gaziemirlilik bilinci. Ve bunda da hep beraber oluşturacağız. Bunda basın da etkili olacak, devletimizin kurumları da etkili olacak, sivil toplum kuruluşları da etkili olacak. Hep bir elden burada yeni bir kentin kentlilik bilincini oluşturacağız. Bunda da şu anda ilçemizde ikinci televizyon oluştu. Birisi diğer arkadaşlarımız Gaziemir TV'yi, şimdi de bunun arkadaşlarımız TV'yi başa almışlar. TV Gaziemir Net. Bunlar güzel gelişmeler. Buradaki biz tabii ben kaymakam olarak, belediye olarak veya diğer kurumlar olarak her türlü bilgiye bir şekilde ulaşma imkanımız var ama basın kanalıyla çok daha rahat ulaşma imkanımız var. Basın güzel bir hizmet verecek. Bu hizmette biz onların her zaman yanındayız. Şu ana kadar basındaki bütün arkadaşlarımızla vatandaşımıza ulaştırmak istediğimiz bilgileri, haberleri ulaştırma yolunda beraber çalıştık. Güzel çalışmalarımız oldu. Bundan sonra da güzel çalışma olacak. Ve şu andaki teknolojinin getirdiği imkanlardan da daha fazla yararlanmak için elimizden gelen gayreti göstereceğiz.
Bu televizyon kanalımızın da, internet televizyon kanalımızın da ilçemize, ilimize, ülkemize mutluluklar getirsin diliyoruz. Devletimizin hedefi olan muasır medeniyet seviyesini yakalamadaki temel oluşturan tuğlalardan birisi olsun. Ve arkadaşımıza Levent Bey'e çalışmalarında başarılar diliyoruz. Ekibine kolaylıklar diliyoruz. Hayırlı uğurlu olsun diliyorum.
Ben ondan önce konuştum ya.
Buralardaydı. İşte duruyordu ama.
Ne demek ya her zaman. Sen arzu edersin.